Mücahitler Camii Spor ve Gençlik Merkezi.
Müskem!
MÜSGEM.
Bugün çok değerli Abdullah Hocam'ın misafiri olduk. Müsgem'e, yani Mücahitler Camii Gençlik ve Spor Merkezi'ne geldik. Burada atlı binicilik yanında aynı zamanda önce ahlak ve medeniyet diyerek gençlere çok güzel yollar gösteriliyor. Burada sadece bir atın ne olduğunu değil, bir çivinin de ne işe yaradığını öğretiyorlar. Yani bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir atı bir orduyu, bir orduda bir ülkeyi kurtarır. Burada hem ahlak, hem milli değerler, hem manevi değerler hepsi bir arada öğretiliyor. Aynı zamanda ata binip ok atmayı da, ecdadın yolundan gitmeyi de öğretiyorlar. Buradan çok değerli Abdullah Yıldırım hocama ve ekibine şükranlarımı iletiyorum. Allah razı olsun.
Eyvallah hocam, ziyaretinizden dolayı çok memnun olduk. Gelenekten geleceğe bir ok attık, atımıza bindik, yolumuza revan olduk.
Üstadın dediği gibi gideriz, nur yolu izde gideriz. Taş bağırda sular bizde gideriz. Bir gün akşam olur biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Kalır dudaklarda şarkımız bizim. Eyvallah. Gök kubbede hoş bir sada bırakabiliyorsak ne mutlu bize diye yola çıkılmış bir gelecek, bir gençlik.
Yapam.